Arkadaşlar selamlar, herkese iyi çalışmalar. Çok güzel bir soruyu, ÖSYM'ye çok yakın bir soruyu sizler için çözmeye çalışalım. Başlığımıza da babalar günüyle alakalı olsun diye baba bir soru yazabilirim. Yani sorunun çok zor olmasıyla alakalı değil. Ama sorumuzun da gerçekten çok güzel olduğunu düşünüyorum. Demiş ki sorumuzda bize ikinci dereceden fx fonksiyonu için f2 eşittir 0, her x gerçel sayısı için fx büyük eşittir f3 ifadeleri veriliyor. F0 eşittir p olduğuna göre fx eşittir eksi px denkleminin kökler toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bize ikinci dereceden fx fonksiyonu verilmiş. İkinci dereceden bir fonksiyonun denklemin grafiği parabol belirtir. Yani bizim kollarımız ya yukarı doğru olmak zorundadır ya da aşağı doğru olmak zorundadır. Bakın burada demiş ki her x gerçel sayısı için fx f3'ten büyüktür. Yani bu fonksiyonun arkadaşlar en küçük değeri f3'te gelmek zorundadır. Şimdi bizim grafiğimiz şu sağdaki ikinci grafik gibi olsa en küçük değerini bulup diğer değerler bu değerden büyüktür diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Demek ki bizim grafiğimiz şu soldaki birinci grafik gibi olmak zorundaymış. Bakın buraya temsili bir grafik çizelim. Hatta burada verilen ifadeleri de yerleştirelim. Şimdi şöyle bir grafik çizdiğim zaman fonksiyonumuz en küçük değerini 3 noktasında alıyormuş. Bakın gerçekten de bu grafikte her x gerçel sayısı için fx f3'ten büyüktür. Burada fonksiyonun bir kökü de 2 olarak verilmiş. Çünkü f2 eşittir 0 demiş. Şimdi arkadaşlar bizim bir kökümüz 2'ymiş. Şunu biliyoruz. Kökler simetri eksenine eşit uzaklıktadır. Arada bir birim uzaklık varsa yine arada bir birim uzaklık olmak zorunda. Yani bizim diğer kökümüz de 4 olmak zorundaymış. O zaman biz fx fonksiyonumuzun denklemini yazarsak şöyle yazarız. Baş katsayımız a. Tabii ki a sıfırdan farklı olmak zorunda. Çünkü ikinci dereceden bir fonksiyon demiş. X eksi 2 çarpı x eksi 4 şeklinde yazdım. Burada arkadaşlar f0'ın p olduğu söylenmiş. X yerine 0 yazdığım zaman p gelmeliymiş. P eşittir diyeceğim a çarpı eksi 2 çarpı eksi 4. Buradan ben p'yi 8a olarak buldum. Bize demişti ki fx eşittir eksi px denkleminin kökler toplamı kaçtır? O zaman biz fx'i eksi px'e eşitleyelim arkadaşlar. Fx zaten burada, yani a çarpı x eksi 2 çarpı x eksi 4 fx'miş. Eksi px nedir? P 8a'ydı. P yerine 8a yazarsam eksi 8a çarpı x'tir. Biz bunu bu tarafa atarsak arkadaşlar a çarpı x eksi 2 çarpı x eksi 4 artı 8ax olarak geldi. Eşittir 0 dedim. Burada a parantezini aldığımız zaman arkadaşlar x eksi 2 ile x eksi 4'ü çarparsam x kare eksi 6x artı 8. Burada x parantezini aldığımız, yo a parantezini aldığımız zaman artı 8x eşittir 0 olarak geldi. Şimdi arkadaşlar biraz daha düzenleyelim. A çarpı diyelim. X kare eksi 6x artı 8x'i toplarsam artı 2x artı 8 eşittir 0 olarak geldi. A'nın sıfırdan farklı olduğunu biliyorum. Çünkü az önce çözerken söylemiştim. O zaman x kare artı 2x artı 8 eşittir 0 denkleminin kökler toplamı eksi b bölü a'dan eksi 2'dir. Yani bizim sorumuzun doğru cevabı Adana şıkkıdır. Umarım çözümümüz açıklayıcı ve faydalı olmuştur arkadaşlar. Dediğim gibi ÖSYM'ye çok yakın olduğunu düşünüyorum. Bazı arkadaşlarımız kolay bulabilir. Zaten ben de zor demiyorum. ÖSYM'ye çok yakın. Gayet güzel bir soru. Görüşürüz.